Şunda vardı ya.
Evvel Allah'ın izniyle sonuç
He, yerden yaktınız. He.
Siz burada da yakındılar.
itibariyle senin sonucun çok iyi çıkacak arkadaş.
He. İnşallah.
Hacer'in keline yaktı.
Sen yakındınız mı?
Yani sen kendini öyle pek fazla koyuverme.
O da yakındı. Tek eline.
He.
Çok iyisin, güzelsin.
Ben bizi bir düşman söyledi.
Her şeyden önce yaşamak güzel ya.
Elim şöyle ayağımdan ben sen Hey.
Değil mi? Onun için
Ben de geline yaktırdım, elim ayağımı sardırdım, soyundum. Hadi sizin ses.
bak Hatice yengen damat kınası yakındı. El gelin kınası yani yakar, bu damat kınası yakar.
Yanındaki damada.
Güzel olmuş yani.
Bizde yok bir şey var. Görüyorsun değil mi?
<laughs> Damada yok yok.
Bak hocanın kızı da yakındı.
Ona da yakaydı.
Hocayı kaybedeli kaç sene oldu? Daha halen adam gelin gibi durmak istiyor bak.
Ne yapayım?
40 sene, 40 sene oldu mu ama?
Yok ya.
27 sene oldu.
89. 89.
Ben şura nişanlılıydı.
27 Naciye şey gibiydi işte.
O zaman 27 sene olduysa bizim
Abdurrahim'in oğlan kadarıydı. Oradan buradan tutup kalkıyordu.
89, 80 aşağı yukarı
Naciye 27 yaşındaymış.
düğün
24 sene olmuş ya.
27 sene oldu.
evlenmemize neredeyse tekabül ediyor.
Arkadaş 24 sene olmuş.
Ben şura nişanlılıydı işte.
Demek ki biz
Nerede neydi?
Dedik vallahi özür dilerim yerim.
evlendikten 24 3 sene
Biz orada yatacaktık. Sen yattın ondan rahatsız oldun.
Geleceğiydin Necla.
3 sene sonra olmuş.
Ya bak şimdi.
Geleceğim.
Sizi rahat edin diye oraya yolladım.
Şimdi bununla bir düğün yerinde görüştük şu anda.
He.
Öyle olunca ben hemen orayı kapmak zorunda kaldım.
Çok iyi ettin ama biz çenesizlik yaptık. Özür dilerim senden.
Ya siz hiç durmadınız ki Allah muhafaza,
Bu odada mı
Usul usul konuştuk.
yani aynı
yattınız?
Ben bilmezdim.
dere davulu gibi konuşa konuşa. Hep de senin sesin geliyor değil mi?
Sayın Sayın Hatice abla.
Vallahi kız.
Ana.
Diyorum ki hastayla diyorum.
Duyulur duyulur beton ya.
Hastayla dedim ben Hatice'ye
Hastayla diyorum.
Hasta
dedim lan
Acaba diyorum.
yatıyordu ya.
Bu rahat kapıyı örttük ya sessiz
Hastada mı kalktılar?
Hatice kalk git de şunları dedim al
diye. Baş.
Bağırarak konuşmadık öyle kız.
götür başka yerde. Çamlık'ta gide konuşaydınız ondan iyiydi ya.
Bağırarak konuşmadınız ama anam ben böyle konuşsanız duyuluyor.
Ramazan İsmail diyor ki,
Gece ya.
Gece daha rahat duyulur.
Tövbe estağfurullah.
Ramazan abim diyor ki bize,
Ne bilek kız vallahi uyuyor şey ne
İsmail de geldi yabanın
abi şundan
ses
değil
ses kesilmiyor diyor.
etmezdi.
aşağıda bir davul zurna gittikten sonra başladı düğün gitti.
Ramazan sen İsmail bunu razı ol, anam bana parayı tutmasın diyormuş.
Hale diyorum çekerlerdi de diyorum. Osman diyorum çocuk.
Kardeşim hasta olmayaydı.
He, yoksa hale çekerlerdi dedim. Yoksa
Osman da oynadı.
Ya kardeş bak şimdi bu kardeşim hasta olmaya derken kardeşim gerçekten bir hastalığı yok ya.
Osman işe çekti. Kardeşlerine de hale çektirirlerdi oynadı. Kardeşime çok şükür.
Ne hastalığı yok?
Çok şükür de
Hastalığı yok da yani
Şükür. Ama sizin
akşamına da oynayacak.
ayağında haleye çakladı.
bu anki sabaha kadar konuşmanız kardeşinizin hasta olduğunu hiç unuttuydunuz zaten konuşurken.
Hem akşama kalıyor hem.
Kardeşim yatıyordu öldü.
Ya bu rahatsızdı da ondan hiç ses etmedi. Uyudu dedi. Kapıyı dörttük şurayı dörttü.
Ben orada bayağı oturdum da sen geldin,
Oynayacaktı kardeşim, oynayacaktı da.
Akşamından ben sordum geldim.
bir elim orada ağırdı benim.
İlaç içti yatacak dedi.
Uzandım.
Tamam o zaman rahatsız olmuş.
Daha kalkmadı ki.
Vallahi
Oğluyla
Rahat ettim bana mecburdan sonra.
Şey Kadir'ine uyuyor.
İşte ilacı yutunca
ilaçlar içiyor.
Hacer abla sen nasılsın ya?
rahatladı biraz.
İyiyim valla. Ey Allah.
Allah iyilik sağlık bir iyilik inşallah.
Ben oradan başta vardı, onun getisine onu da
Akşam torunlarını gördüm.
He.
İyi geceler.
Torun tozun çok.
İyi şükür Irak'a.
Satılmış da kızı gelin etti.
Daha o günü hastaneye gittin gördüm ya ben seni.
Nasıl koyu iyi mi koyu?
Hastanede.
İyi de koyun suyu yok. He.
O günden bugüne sen aklımdasın. Kamerasını her gün diyor.
Sinek basmış bizim köyü. Sinek.
Sinek, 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 sinek.
He.
Öldürdü sinek.
Ne kara sinek.
Diyor ki Aysel.
Her yerde yok yenge su.
He he, karasına.
Bizim köyde de yokmuş.
Allah diyor. O suyu diyor bizim oraya yollayaydın buraya koyup içine basmış diyor.
Kulüpte.
Şimdi bak. Ben yine söylüyorum.
Onlar da gelmiştir belki.
Yani Trakya, Ege bölgesi, Akdeniz, Marmara bölgesi sanki Allah'a biraz daha yakın dostlar onlar.
Geldiler.
Arkadaş. Öyle görünüyor. Bizim Anadolu yoksullukla baş başa.
Hı.
Unutulmuş, terk edilmiş bir memleket.
Aynı çıkıp duruyor. Aynı.
Ana.
Ya düşün bak şimdi. Ben konuşunca bazı insanlar farklı yerlere doğru çıkıyor.
Hı.
5 milletvekili anavatan döneminde gitti.
Kafam alıyor da bizim.
Sessiz sessiz durduğuna göre.
20 sene.
He, bu da kamerayı alıyor.
2 dönem AK Parti zamanında 5-5 gitti.
Bizi konuşturacak. Şuraya koyacak bilecek bundan sonra da.
Ondan sonra döndü 3'e düşürdü.
Emmim onu demiş, amcam bunu demiş, halam bunu demiş, anam bunu demiş diyecek.
Şimdi bizim köye gelmiş Zehir Aslan bana diyormuş, bana bak
Ne diyorlar sana? Ana.
Zaten milletvekilisi.
Yürü kalk gömleğini ayarla hadi.
ya sen 35 senedir bir şey yapmamışsın da 35
Yavrum.
Şimdi yapacağım.
sene sonra mı yapacaksın?
Anne sütünü.
İsmail'im, İsmail'im.
Biz kör adam.
İsmail'i
Doğru.
Bu kafa var ya bu kafa.
arayacağım diyor. Telefonum yanımda yok diyor.
Pek fazla yani kendi işine çalışır, toplum işine çalışmaz.
Yine İsmail'i arayacağım.
Hepsinin adı İsmail, İsmail'im.
Bu kafa.
Şey Mahmut abi onu kime
İbrahim, İsmail.
Toplum olarak çürüyor.
verdin ya?
Kim?
Doğru söylüyorum tabii canım.
Mahmut abi.
CHP'li.
CHP'li.
Sahi mi diyor?
Hı hı.
Ya.
Adamım bu benim.
Yok öyle CHP.
Ben MHP, o CHP.
Sen nerelisin? Aha.
Ben AK Partiliyim.
Hayırlı olsun, ben AK Partilisin diye kızmıyorum. Sen de bana CHP'lisin diye kızma.
Yok. Sahi ben bilmem valla ben AK Parti'ye verdim.
Çünkü sen de seni de Allah yarattı, beni de aynı Allah yarattı.
Amcam da AK Partili.
Farklı birisi yaratmadı.
Yok yok şey için demiyorum.
Sabahtan beri memlekette cami arıyorum, kapı kilit durulmuş camilere. Ben bu zamana kadar camilere kapının kilit durulduğunu burada gördüm. AK Parti'nin en çoğunun olduğu yer. Namaz kılmaya yer bulamadım arkadaş, sabah namazını kılamadım daha.
Bizim İbrahim Hoca biraz terörlü, o yüzden kapıyı kilit vurmuşlar.
Allah Allah.
Burada hep öyle ki sabah namazı kilitliyor, sana kilit.
Allah Allah. Yani kalkıp da bir şeyi savunurken yani çok dine bağımlı bir partiymiş gibi savunmam. O sizi sömürüyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Sanki Tayyip mi kilitledi
Hastanın başını vallahi ağrıtmıyor.
Şey ya, Mahmut abi orada kazandı ya bizim Bilecik'te.
Şey benim ilacım vardı kızım. Yengeme söyle dedi.
He?
Bilecik'te kazandı ya.
Ya kazandı bir şey demiyorum. Benim oyumla kazandı diye başkası AK Partililer işte senin gibi düşünenlerin oylarını hep AK Parti diyor.
Amcam mı?
Dayı dayı.
Yok ben ne bileyim herkes işte
Şey içtin ya ya sen ilacını.
Bir tane şey var ya.
Mahmut abi herkesin görüşü farklıdır kardeşim.
Bir saat bir altına var.
Ben saygı duyuyorum dedim ya.
He tabii biz de saygı duyuyoruz.
çıkıp bile namazı bırakmışlar, su yok deyin. Caminin kapısında oturuyorlar, cami kilitli.
Ana.
Bizim Hasan gidiyor gidiyor, anneanne diyor hemen gidiyor geri geliyor. Niye geldin Hasan diyor. Anneanne diyor su yok diye kılmıyorlarmış diyor. Ben evde kalayım kılayım diye.
Tövbe estağfurullah.
Duydun mu? Su yok diye.
Camide de mi yok su?
Yok hiçbir yerde yok.
Ya camiye suyu kim getiriyor biliyor musun?
Saraydan getiriyorlarmış bir tanker.
Belediyeler birer tanker getiriyorlarmış.
Osman.
O da o zamanında gelmiyor tabii.
Saraydan geliyormuş bir tanker. Koyuyorlarmış, yarın bir daha getiriyorlar.
Şadırvan'a.
Onu da koyuyor alıyormuş.
He he.
Bunu hiç şeyden yok mu?
Abdest alan tuvaletine gidiyormuş tanker neden?
Bunu böyle şikayet eden şeyden yok.
Değil mi canım Allah?
Kim şikayet edecek? Kime şikayet edeceksin? Şikayet edenleri polis şikayeti kabul ediyor mu?
Millet su alıyorlar. Bilmiyorum ya.
Ya
AK Parti'ye
Eşiğiler.
susuz olur mu ya?
kötü demek yok.
Su olmadı mı diye
AK Parti ilah gibi hiç bulunmayan hiç kumaşı.
Ama buldular, geliyor su.
Burada mı?
Buldular su gelecek köyde geliyor.
Ha.
Eşiğiler, eşiğiler.
Kurbanın heykeli çıktı.
Götürenler götürüyor malı. O ayrı bir olay.
He, onlar oruç tutuyor ya. Neyle açıyorlar iftarlarını?
Bilmiyorum ki Mahmut abi şimdi kimseye yardım alamam.
Su var, o kadar da vardılar.
O neyse
Herkesin günahı balı boynuna.
Bir saat sonra uğrar.
Osman'ı rahatsız etmeyelim.
Hastayı üzmeye
Sen yukarı
Anne bana
hadi.
kardeşin oraya git.
Anne.
Bunlar da az konuşun. Biraz Osman'ın yanında az konuşun.
Tamam mı?
Yok abi bir şey demek ki.
Ha.
Osman'a ne demek biz? Osman sağ olsun.
Biz orada buradan konuştuk durduk.
Sen konuşacaksan gel bak ben de Bilecik'te öyle geniş yerler var ki.
Yok ama Mahmut abi ne diyeyim ben. Herkesin şeyde kendine, ben kendi günahımı ödedim, deli günahımı kaldı. Aa geldik, aa gidiyor kardeş.
Şimdi dinle bak ben sana ufacık bir örnek vereyim. Ufacık.
Aç.
Bir şeyi konuşurken
Ne bileyim Allah diyor diye biz ona verdik vallahi.
Gömleği niye kırmızı?
eğer bir şeyi konuşacaksak yanımızda olmayan adamın hakkında konuşuyor isek
Aa, şuna koyuyor. Bak yandan çıkmış gömleğin içine koy. Aa orada.
konuştuğumuz sürece boynumuzda ateşten yapılmış zincir bağlı.
Ha öyle diyor.
Gıybette.
Aha, doğru söylüyor.
Anladın mı? Yani kendi ateşimizi cehenneme kendimiz götürüyor. Ne AK Parti götürüyor ne CHP götürüyor.
Öyle tabii ya.
Biz kendi kendimize götürüyoruz. Cennet, cehennem burada.
O annem gömleği.
Buradaki yaşantın senin amelindir.
Evet. Nereye diyor?
AK Parti sana yani dinsiz de ol demiyor.
Gidiyor.
Geliyor mu?
Yok.
Dini de illa yapacağını demiyor.
Yok.
CHP de demedi.
Yok.
Bugüne kadar hiç kimse de cami yasak demedi.
Herkes kendi. Allah'tan korkuyorsan, kulundan utanıyorsan
Anladın mı?
Daha dur gidiyor.
yapmıyorsun da.
Bu memlekette
Allah'tan
Gittim daha yapmamış ki
biz toplum olarak
Gelin geri git.
yeni kesti ana.
beraber ve birlik
20 dakikada var.
Olsun.
hissiyatında yaşamak zorundayız.
Evet.
Şeyde buluşur.
Hadi canım.
Salıda.
Kimin
Ya biz
Gel.
telefonu çalıyor?
evlere bir dolanayım ben daha bak
Benim telefonum çalıyor zaten.
Ejder'e diyor dolanak gidelim de diyor.
5-6 senedir hiç gelmedim ben de.
He gidin dolanın.
Dolanak.
He.
Daha çoğu salıdan açtan daha çok var.
Bir de
Saat 1'e C.
Gelin dolanın.
O zamana kadar.
şey olayı da var ya,
Amca düğün salonunun havuzuna
Bir aramış herhalde.
doğalgaz mağalgaz yaptıracaklar
geliyor mu?
Bir
böyle.
Ev
Coşku aramış.
Yaşlandı gelmiyor.
güzelleştirecekler içlerini yaptırıyorlar için.
Mustafa bir baksa araştır bakayım.
Yeniden doğalgaz mı
He he, doğalgaz
Güvenlik görevine bir sorayım bakayım.
yaptıracaklar?
yaptıracaklar.
Onlar da Onlar da yapar.
İçin dışını işte onlar taraf diyorlar.
Güvenliklerini şöyle bir durum oldu.
Virana gibi duruyor.
Şeyime bir şey
Geçmişte
Adam köşeden Bizim 4-5 kat ev, altı
Pınar nerede acaba? Şarj makinesi var ya.
İnşaat işimizde
üstü verene
Doğalgaz olursa kira tutarlar.
bir sorun var. Yani sorun şuradan kaynaklanıyor. Biz mesela bunlar hemşerimiz, köylümüz, komşumuz, yakınımız, bir de akrabalık da var.
altı bakkal öyle, dükkanlar öyle, öteki taraf öyle. Bir bakın.
Bunlardan alırdık alışverişi.
Olsun herkesin eli
Nereye daha gel şarjı İsmail.
Onların hesaplarıyla bu
Aha şu fişi çek de hala. Ya da şurada üçlü priz var onu da.
emek köylünün hesaplar birbirini çok farklı şeyler çıktı. Bu sefer tercih zaten
Biri aradı da bağlandı telefon.
Hadi Osman, güle
menfaat için değil mi?
Şey yok mu?
kal. Bugün salonuna gidelim ama
Şarjı
Menfaat için mecburen geldik buradan aldık.
Kiracı yok mu?
Biraz böyle kırgınlar.
Savaşlar.
şey mi, arabayla gidersin, oturursun oraya bir tarafa.
Ama hesapta iyileştirin dedim.
Götürürler ya arabayla gider.
O tamamen düşündürmeyin.
Gidersin ya, o kadar da inmeyi bilemiyor mu sanki?
Bir dakika gelsin demeyin. Bir iyileştirin bakayım.
Yok yok.
Bir de bazı yerleri yok mu?
Ayağını kaldırıyorsun, indiriyorsun. İyi, iyi ha, üzülme ha. Tamam.
Yok.
İşte Allah kısmet nasip ederse, dur, şey inşallah
Ne üzülüyor ya? Daha biz salonda beraber halıya çekecek. Gel.
Halay çekiyor.
ameliyat ne demedi de ben öyle diyeyim, espri olsun. Ameliyat ne de keşke yanında olsam böyle. Ameliyat ameliyat derlerse belinden inşallah ameliyat ederler.
Ha senin telefonun mu? Senin telefonun mu?
De şu bacağını keserler hiç olmazsa ağrısını.
Ana!
Vallahi belim ağrıyor da bacağını vuruyor diyor ya ana.
Var ama halam da şeyli telefon kullanıyor.
Ben de çünkü başıma geldi de onun için biliyorum belimde.
Bir benim tuşlu telefonum var, bunlar şeyli
Bir defa oldum ameliyat.
İşte ne oldu neresi
telefon kullanıyor.
Ha, inşallah bir şey çıkmaz.
daha?
Hala sana da alar mı bir
İnşallah.
Sana güle güle git Osman.
tane şöyle? Neden? Ben de çekemem ki.
Allah şifanı versin.
İsmail.
Annem hadi
Tamam.
O okumuşluğu var oğlum.
moralini bozma. Hadi.
Ben o
İyi günler diliyorum
Hacer aramış hele.
yazıları
size.
Akşam şimdi aramış.
bile okuyamıyorum.
Salonunda görüşürüz.
Hacer aramış, Hacer.
Eyvah.
Eşe.
Yazıları ben okuyamıyorum, halam okuyor.
Abi halam da okuma yazma bilmiyor.
Hep aldı sizin konuşmalarınızı, hep aldı Eyüp vallahi.
Nasıl buluyor?
Mahmut abinin konuşmalarını hep aldı.
Çekiyor, çekiyor.
He. Bir hafta salata namaz bari kılak kız. Şey, saat kaç oldu? Sabah namazı kılmadık ki.
Saat kıl kıl.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya bu çekmiyor ki, izliyor.
Çekmiyor mu? Hepsini çek.
Bilen
İkinciye
Nerede güle güle. Şey. Hacer telefon yönünü işte.
Marmara Zeytinleri
Yenge. Al şu bayrağı çıkartacağım.
Yok şimdi.
Benim indir sonra.
Şimdi değil, şimdi değil.
Beraber.
Sana şey diyeceğim ben.
Hala yol verin hala.
Ne var?
Hadi kamera abla.
Hala çekiyor.
Hadi güle güle gidin.
Hadi çüş şey.
He?
Çüş etti. Çüş etti, görüyor musun?
Onu ya sen ara istersen veyahut da bana bir mesaj at da.
Çüş değil çüş.
He.
Ettim ben de seni.
<laughs> Öyle ağlasın.
Arayayım da konvoya çağıracağım değil mi?
Gelin arabası hangisi oluyor?
Gitti.
Hı?
Ramazan.
Ramazan abim
Onu mu yapıyorlar? İyi olsun.
Gitti Ramazan abi.
Şu araba kimin?
Şöyle.
Cengiz Han'ın.
He, şu da bunların.
500.
Bu da Mahmut Ağa'nın.
Yeter ya, ne çek çek çek. Face'e mi atacağım?
Tamam. Kaç?
Amcam babam.
Tamam.
Çavuş köyünde evlendi mi? Kaç kat? Müstakil mı, kaçak mı?
Tamam.
Ne kendilerine kiralık
Ya 12 bin lira işte.
Ha, diyor ki bakkal var, şey var.
Altında bakkallar var ya.
Hadi abi
Abi.
Bilal amca gibi sokakta. Aa, şöyle iki sokak
Arkadaş,
Ha,
ayrıldı.
canlı olarak konuştuklarımızı da al da AK Parti'ye fişlersin hiç olmazsa. AK Parti bu fişleme işini iyi beceriyor.
tamam.
İsmail'im, sen var ya bu mahallenin kahramanısın arkadaş.
Beni gören korkuyor zaten, bak kızı çıkamıyor cama. Ya sen de çeke çeke bir aletle kapat şunu.
Biz AK Parti'nin biz CHP'yi dedim. Arkadaş oldu. <laughs> Benim öyle bir şey yaptı.
Akşam şeyi dayım Şemşettin'le de arkadaş oldular. Çok konuştular.
O da CHP'li, bu da CHP'li.
Ha, vallahi seviyor konuşa konuşa işleri
O da CHP'li. Amcama dedim ki amca kumaşlı pantolon bağla da bari aram tutuyorum, etek bağlama, eteğini yok ki ben.
Uyuyor mu abi?
<laughs> Aha şu Hacer'in gelecek bak. <laughs> Süpürür.
İyi, iyi. Senin ayakkabılar değişik.
Ha?
Düğün bitene kadar.
Ayakkabılarımı?
Niye?
Ben şimdi kumaş giyeceğim ya.
Ders.
Sporun altına iyi olur.
Ders.
İyi.
Kaç numara giriyorsun ki?
43.
Abdurrahman'ın kahverengileri giy baba.
Ha?
43.
Ayakkabıları.
Tamam dayı. Ben de 43 giyiyorum.
Gerçekten. Abdurrahman abi sen kaç giyiyorsun ayakkabı numarası?
Değil mi?
45 var mı?
48.
Dur bakayım şundan yine gaz sızıyor mu? Geçen gün sızıyor fıs ediyor.
Nereden biliyorsun lan gaz sızdığını?
Aha böyle fıs ediyordu. Geldi açtılar, köpük döktüler.
Şş, yürü çekil oradan.
Ama
Bunlar niye sen kaydı alıyorsun ki şimdi? Ne işine yarayacak?
Günaydın.
Günaydın kardeşim.
Oğlumla uyu babam uyu. Uyu. Uyu babam uyu. Camı tam kapattı.
Daha şey etmemişler ki.
Ya geçin geçin.
Şey çok kızım ev sıra bir tek dayım mı ki hasta olan?
İyi.
Kağıtları hızlandırmaya vermişler işte.
Ramazan'da mı gitti arabayla?
Öyle yani.
yok.
Ha?
Hı?
Yok ya. Şeyde gelin
Ha ha git.
He.
arabasıyla.
Ha.
Ha.
He.
Dedim geçsin oğlum.
He öyle işte ne bileyim.
Gelini almaya gittiler. Geldiler şimdi.
Yok iyi Allah'a çok şükür öyle şey değil.
Hadi dayı.
İyi.
Kadir dayı.
Kadir dayı kim?
Öyle yani.
Anam bir tane daha dayı gelmiş. Anam. Dayılar
Çocukların gelmiş ana.
Oturuyor vallahi. Namaz kılmadık sabah namaz abdest alıp da namaz kılacak.
Var bir iş, var bir iş.
He, bir de başlıyormuş ondan sonra 5'te bitiyormuş.
Sen onu tıraş etmişsin.
He. He. He, Şerif teyzengile de giderim. Şerif teyzem de şey etti ya da.
Küçüğü mü? Neredeymiş?
Ve oradan da oraya giderik, oradan da doğru biner geliriz işte.
Ne? Mehmet
Mezarlığa gidelim diye mi teyzem?
Ne amca?
Babam diyor. Ha, Allah nasip ederse inşallah.
Gelin insin de ondan sonra gidelim.
Yok.
Şey mezarlığa götür.
Nasıl Naciye'nin iki tane çocuğu var.
Bir daha
Ne?
Nereye sığsın?
Ne mezarlığı ya?
Naciye de Asiye de zaten hamile.
Kim kim gidiyor?
Şeyde kocası işte bayramda demiş arabayla gidiyor ya demiş. Dayımın yanına gider demiş.
Ha burada Dayım burada misafir vardı, onda kahvaltı yaptırdı da.
Naciye'nin kocası.
Şeye yengen yukarıdan kahvaltı yaptırmış da. Misafir dayım burada.
Muzaffer.
İsmail burada.
Muzaffer.
Selam söyle. Kim o?
Hacer.
Hacer.
Selamet iyi dayına sana.
Hacer değil.
Hepimizden selam söyle.
Olsun.
Siz artist misiniz ya?
He, dayına vereyim dedi.
Ver ben tutayım abi.
Sen biraz da sen tut bizi çek.
Veriyorum
Beni çekme oğlum, sadece buralara da çek.
Alo.
İyiyim yavrum ha.
Otur oraya.
Boz ver.
Otur oraya, otur otur.
Sağ ol yavrum.
Oraya değil, en köşeye.
En köşeye niye oturuyorum? Aha şuraya.
Sen başın ağrıyor mu?
Canım sağ olsun.
Ben de bir ilaç işte.
Ağrı kesici mi? Hı? Niye aramıyorsun beni hiç?
Oturayım yok ki arayayım. Para sende, imkan sende. Ara. Teyze ara.
Para Para imkan bende.
He, para sende, imkan sende.
Ne imkanım var, ne param
Allah'a çok şükür boyun var, bosun var, iki gözün var, iki elin var.
var?
He,
Teyze biraz borcum var. 26 bin lira.
Teyze, ana, teyze,
Aleykümselam yavrum. Sen de selam söyle.
Hala diyor.
Sen 25'i bana ver, ben sana 50'yi vereyim. Sen nasıl çok aylık alıyorsun.
Ha, çok aylık alıyor.
Hala sucularda para çok oluyor. Nasıl sizin borcunuz var ya?
Evet, araba aldık diyor yavrum, gözünü seveyim. Daha Süleyman abime.
Bir gidip gelsene. İşim var bak. Ne alayım?
Araba Süleyman Borca girdi.
Ne alayım?
Yani yine elde olan bir şey aldınız.
Ha, sen de Allah'a çok şükür iki tane evim var. Oğlum etme gözünü.
Ha, nerede iki ev ya?
İki tane evim var, daha ne istiyor?
Nerede iki evim var?
Ha, İki tane ya.
Ha? Nerede? Nerede?
Nerede? Orada şeyde Adapazarı'nda. Allah daha çok versin.
Nerede iki evim? Birini sattık ya oradaki evi.
Sattın mı?
Ha.
Olsun. İki tane iki katlıymış. Daha ne istiyor? Allah daha çok versin.
Ya ama dubleks.
Olsun.
Dubleks iki katlı mı oluyor?
Ben kiradaki ev, kira öde. Gel ben oraya gideyim.
<laughs> Olur.
Kabul etmiyor. Ben bari oturayım.
Ha?
Ben bari oturayım.
Kiracı bulamıyor teyze.
Niye?
Büyük ev.
Eniştem iş olsa ben gideyim de oturayım.
Büyük evdeyin tutan yok.
Ha, doğru söylüyor.
Ya. Diyor, büyük evdeyin tutan yok.
Ayrı ayrı tut sen de.
Ayrı ayrı yapamıyorum ki.
Ayrı ayrı tut.
İskanı yok diyorlar.
Buluruz ya öyle.
İkimiz oynayalım mı?
Cengiz. Günaydın de.
Gel.
Günaydın.
Günaydın kardeşim.
Yeni mi uyandın? Ha?
Yapalım ya. Biz böyle ilk pazar günler biz de böyle.
Bizi sabah 7'de kaldırdılar.
Kim o ya?
Aha, aha.
He bu işten geldi, siz de yataktan kalktınız.
Ha.
Karşılama töreni yaptınız mı?
Ha? Karşılama mı?
Ee,
Karşılama töreni yapmadık.
Adam yapmaz mı ya karşılama töreni?
Yok.
Adam işten geliyor ya.
Yok ki Mahmut amcama takılmışlar.
Şey karşıladı Mahmut abi.
Mahmut amcama o çorba içmeye gitmiştir burada. Çorbacı bulmuştur o.
Yok, eniştesini bulmuş orada.
Ha.
Börek yiyorlardı sabah.